Ve şimdi Sinop mantısından bir başka lezzetli tarife geçelim. Havalar yavaş yavaş da olsa ısınmaya başladı. Dondurmanın ve soğuk tatlıların mevsimi geldi. Dondurmalı bir pasta yaz mevsimi için ideal ancak kalori hesabı yapanlarsa şimdiki tarifimiz tam size göre. Arkadaşımız Burcu Kuru Aslan kilo problemi olmadan, kilo alma kaygısı olmadan nasıl dondurmalı pasta yapılır konuyla bize aktaracak. Biz de merakla bekliyoruz.
Yazın sıcaklarda özellikle böyle soğuk bir şeyler yiyip içmek istiyoruz. Bugünkü tarifimizde e, dondurmalı mini bir pasta, böyle bol çilekli ama diğer pastalardan farkı yine tabii ki fit bir tarif olması. Bir dilime kaç kaloridir?
Yaklaşık yüz otuz kalori kadar. Normal bir pastaya göre yaklaşık yarısına indirilmiş bir kalori aslında ve en önemli özelliği içerisinde hiçbir şeker yok. Yani gönül rahatlığıyla bir ara öğün olarak diyette olan herkese tüketebilir.
Özellikle soğuk soğukta olması çok güzel. Peki malzemelerimiz neler, onlardan başlayacak olursak?
Bir de böyle çok elzem bir malzeme olsun istemedim. Herkesin evinde bulunan e, malzemelerden yapacağız. Bir tane donmuş muzumuz var burada. Onun haricinde bir tatlı kaşığı kadar kakaomuz var. İsterseniz bunları bir yandan karıştıralım, yapılışında göstermiş olalım. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar kakaosunu koyduk. Şurada üç yemek kaşığı kadar yulaf unu var. Bu normal. Yulaf ezmelerini robottan geçirip un haline de getirebilirsiniz. Biz vaktimiz olmadığı için e, rondodan geçirip paylaştık. Onun haricinde şurada üç yemek kaşığı kadar labne peynirimiz var. Burada bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı olacak ama Hindistan cevizi yağı olmayan evlerde de fıstık ezmesi yapabilirsiniz. Fıstık ezmesini doğal yollarla da yapabilirsiniz. Hazır şekersizlerini de alabilirsiniz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum ve bunu güzel bir şekilde şöyle.
İçinde pişen herhangi bir şey yok değil mi?
Evet, evet içinde pişen hiçbir şey yok. Yaklaşık beş dakikanızı bile almayacak bir tarif.
Özellikle çocuklar böyle yazın e, bol bol dondurma, tatlı yemek istiyorlar, soğuk şeyler. Onlar için de aslında güzel bir tarif.
Evet, bir de e, dediğim gibi malzemesi az olduğu için yazın bir de sürekli dondurma yenmek istediği için güzel bir tarif olabilir. Bunu normalde robottan geçirirseniz daha hızlı olacaktır. Biz şu anda karıştırmak durumunda kaldık.
E, peki bir dondurma yerine hani kalori seçeneği olarak nasıl?
Normalde biz dondurmaları bir bardak süt, iki porsiyon taze meyve şeklinde alıyoruz. Bunu da aslında direkt bir ara öğün olarak alabiliriz. Bir porsiyon taze meyve yerine diyorum. Yanına da bir bardak süt.
İyice karıştırdıktan sonra herhalde şöyle bir kabımıza, burada çikolatalarımızı görüyorum.
Evet. Şöyle.
Onları koyacak mıyız? Kalori arttıracak mıyız? Arttırmayacak mıyız? <laughs>
Şimdi eğer çok ciddi diyetler yapılıyorsa ekstradan çikolata konulup da kalorisinin artırılmasını istemiyorum. Ama normalde iki kare kadar koyabilirsiniz. Çünkü şöyle bir durum var. iki kare bitter çikolata bir porsiyon taze meyve yerine geçiyor. Yani bitter çikolatayı arttırmak demek aynı zamanda da kaloriyi arttırmak demek. Bunu böyle.
Ama yazın böyle birazcık da canımız tatlı istiyorsa, özellikle kaloriden de kısıtlıyorsak diğer öğünlerde herhalde çok da e, birkaç tane koyabiliriz diye düşünüyorum ben bir çikolata sever olarak.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Ee, şimdi bunu normalde şöyle güzel bir şekilde koyacağız. Dolaba, dolaba koyduktan sonra da ters çevirdiğimiz zaman şöyle bir e, tarif çıkmış olacak.
Bittiğinde değil mi? Bunun da içlerini hemen şöyle göstereyim. Kameraman arkadaşım Can Tanrıöver'e. Hatta şöyle göstereyim. Çikolata parçaları da içinde görünüyor. Siz de aralara sokabilirsiniz. Böyle. Ne kadar zaman kalacak buzdolabında?
Yaklaşık iki buçuk üç saat kalırsa güzel bir şekilde dondurulmuş olur.
Üzerlerinde herhalde çilek, başka tarifler ve
Çilek koyabilirsiniz. İçerisine muz koyduğumuz için başka bir meyve koymak istemiyorum. Ekstra kalori demek. Güzel bir görüntü de ekstra kalori demek. O yüzden böyle bir iki dilim çilek yeterli olacaktır. Tadı zaten gayet güzel. O yüzden o şekilde tüketilebilir.
Şimdi şuradaki dilim nerede diye soracak olursanız da ben tadına baktım. Yayında anlatmak adına gerçekten de güzel. Hem de sadece yüz otuz kalori almış oldum. E, o da güzel benim için diyelim. Sözü tekrar size bırakalım bu basit tarifle.